Bana bir tane şerif atsanıza.
Teçhizat lazım.
Al.
Teşekkür ederim.
Eyvallah hadi.
Son kararın mı?
Alsana.
Alsana. <laughs>
5 saniyen var. Son kararın. 4.
Evet.
Versene.
Burada lan burada burada. Alo.
O silahı alırsam götümü siksinler benim.
Tamam teşekkür ederim.
Ama maç boyunca sikeceğim seni, haberin olsun.
Ben aldım.
Maç boyunca sikeceğim seni.
Alsana.
Yalvartacağım seni, haberin olsun.
Peki kim?
Alsana.
Semih. Semih.
Bir kaçamadım.
Abi bana baksana, abi bana baksana.
Halbuki E'ye de basmıştım. Neredesin? Buldum seni. Helal lan.
Bana bak, bana bak.
Helal lan Seyit. İki bıçak. Üçüncü bıçak.
Bir düşman.
Dördüncü bıçak. Helal lan sana be oğlum. <laughs>
Ben çok iyi.
Da, ecstasy, da, ecstasy, da, ecstasy, ya, ecstasy, da, ecstasy.